Ne oldu? Niye bakıyorsun öyle?
Ya ben... Neyse boş ver.
Söyle.
Gerek yok artık.
Söyle, merak ediyorum.
Ya... Belki bu hiçbir şeyi değiştirmeyecek ama yine de bilmeni istiyorum. Ben o gün senin kocana geri döneceğini tahmin etmedim.
Dönmeyecektim de ne yapacaktım? İstemedin ki sen beni. Çocuğumun önünde hırpaladın, hatırlıyor musun? Allah yarattı demedin, sokaklarda dövdün. Yerlerde sürükledin. Hakaretler, küfürler.
Çok utanıyorum ya. Ellerim kırılsaydı da vurmasaydım.
Bir kere daha yüzüstü bıraktın sen beni. Ne yapsaydım, ortada mı kalsaydım? Boynumu büküp döndüm işte eve ben de.
Sizi giderken gördüm. O gece özür dilemeye gelmiştim. Sorumluluğumu yerine getireceğimi söyleyecektim.
Sorumluluğunu.
Şimdi çulsuz kalınca bunları konuşmanın da bir anlamı yok.
Hatanı kabul ediyorsun hiç değilse. Bunun da bir anlamı var bence. O da bir şey.
Selam.
Sen miydin?
Başkasını mı bekliyordun?
Hayır tabii ki.
Destur var mı?
Geç geç.
Oo, vay vay vay. Çok güzelmiş ya o.
Hı.
Güle güle otur.
Sağ ol.
Maşallah, maşallah. Çok akıllı çıktın Mustafa. Aferin sana.
Otursana.
Çok kalmayacağım. Şöyle bir göreyim, hayırlı olsun diyeyim dedim. Hey koçum Mustafa be. Nereden nereye değil mi? Uğurlu adamsın mesela. Sana değen de abad oluyor. Beni de aldılar yollardan. Şirkette çalışıyorum ben de artık. Tır tepelerinde günlerce direksiyon sallamak yok artık.
Hayırlı uğurlu olsun.
İsmail de devamlı olarak Bulgaristan'daki ofiste artık. Dediğim gibi dokunduğun altın oluyor vallahi.
Para da tatlı şey değil mi? İnsan çok çabuk alışıyor. Alışınca da kolay kolay vazgeçemiyor.
Para pul konuşmaya gelmedin herhalde, değil mi?
Hayır, e, rapor vermeye geldim. Talimatın üzere izliyorum. Evden dışarı çıkmadı hiç. Bir iki kere markete gitti, yemek falan aldı, hemen döndü. Öyle geleni gideni de yok. Ortalık sakin yani. Gayet mazbut bir şekilde yaşıyor öyle. Merak etme Mustafa. Gözüm Asu Hanım'ın üzerinde. Kayda değer bir şey olursa anında öğreneceksin.
Bu dekontunuz, bu da hesap cüzdanınız.
Teşekkürler.
Evet, havale işlemlerini de yapalım şimdi. Kelkit Şubesi, hesap numarası neydi?
Ee, ismi havale olacak. Gülbahar Ovacık adına.
Gönderen sizsiniz değil mi?
Evet. Hacer Ovacık. Ee, her ay benim hesabımdan aynı miktarı aynı isme gönderebilir misiniz?
Yazılı talimat verirseniz göndeririz tabii. Şu işlemi tamamlayayım, hemen alırım.
Tamam.
Şuraya bir imza Hacer Hanım.
Heh. Nerede kaldın Mukaddes, merak ettim.
Geldim işte.
Fısıldamana gerek yok. Evde yoklar. Dükkanı tutmaya gittiler. Senden sonra neler oldu neler. Kerim Meryem ablaya bağırdı. Ama yazık o da ağladı, çok ağladı, üzüldü. Ama Kerim de kızmıştı çok. Tutamadı kendini. Sonra Fatmagül Kerim'le konuştu, sakinleştirdi onu. Sonra da beraber gittiler. Bir daha bırakma beni. Çok üzüldüm. Ölüyorum sandım. Biliyorum. O adamı sevdiğin gibi sevmedin beni hiç. Biliyorum sevmedin. Ama ben seni sevdim. Seni de çocuğumu da.
Ölene kadar da seveceğim. Ölene kadar. Bir daha yapma bunu bana. Ne olur. Hadi söz ver. Bir daha yapmayacağım de. Ben üçüne de söyledim. İyilik olsun diye yapmıştır dedim. Vallahi. Ne oldu? Niye öyle bakıyorsun?
Hiç.
Tamam ben de sana kızdım. Bağırdım ama seni korudum onlara karşı. İyilik olsun diye yapmıştır dedim. Yapmasaydın keşke. Keşke yapmasaydın ama Kerim öyle dolu ki babasına karşı böyle konuştu. Duygularını filan söyledi. Fena oldum ben. Çok kötü oldum. Diyor ki beni küçükken bıraktı gitti diyor. Başkalarının eline bıraktı. Sahip çıkmadı bana diyor. Şimdi hangi yüzle bakacak yüzümüze diyor. Yani tam değil ama ben onu nasıl baba diyeceğim diyor. Haklı ama değil mi? Bence haklı.
Rahmi, benim başım ağrıyor biraz. Uzanacağım, tamam mı?
Tamam. Çıkayım ben, çıkayım mı? Çıkayım. İlaç ister misin? İlaç getireyim mi sana?
İstemem. Sinirim bozuldu herhalde. Biraz uzanayım geçer, tamam?
Tamam tamam. Dinlen sen, dinlen. Ben içerideyim. Bir şey olursa seslen.
Vallahi benim içim rahat değil. Çok huzursuzum.
Ya bu iş bittiğinde hiç olmadığın kadar rahat olacaksın. Konuştuk seninle.
Bilmiyorum. Bunca yıllık düzenim bozulabilir de.
Bir şey olmaz, merak etme.
Şimdi onun yüzünden hem babamla hem de hanımla limoniyiz. Zor toparlıyorum ortalığı. Bir de görüştüğüm duyulursa yanarım.
O zaman duyurma sen de.
Evliliğim biterse de başka sorumluluk altına girmek istemem. Hem niye gireyim ki bu yaştan sonra? Onun yüzünden işimden gücümden de olmak istemem.
İşinden gücünden olmayacaksın. Hem kaç katı para kazanacaksın. Oo, ne konuştuk ya biz seninle? Bak, deponda malın kalmayacak, tamam mı? Girecek çıkacak, girecek çıkacak. Malını da ben taşıyacağım, müşterin de hazır olacak. Sen paraları sayacaksın. Yeter ki sen benim sözümü dinle. Mukaddes'in eviyle, ailesiyle bağlarını kopar. Tamam mı? Bu senin için çok zor bir şey değil ya Salih. Kendime güvenemiyorum deme sakın bana.
Evelallah güveniyorum da başıma da bela olsun istemem.
Sen hiç merak etme, garantisi benim.
İyi tamam.
Hah şöyle.
Şimdi biz e, üç aylık peşin ödeme yapacağız. E, bundan sonraki ödemeler için e, nasıl diyelim Kerim?
Bilmiyorum ki. Ayın ilk haftasına yazın işte.
E, ayın biri ile beşi arası ödeme yapsak uygun mudur sizce?
Uygun uygun.
O zaman öyle yazın lütfen.
Siz kendiniz mi çalıştıracaksınız?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.